E, çok kolayca tanımlayabileceğimiz bir ehram e, var burada. E, e, temsili bir e, kıyafet bu. Aslında e, gelenek bölümünün e, tarihimiz, hafızamız ve bilgimizin kaynağında yer alması çok önemli olan bir e, fotoğrafik görsel olarak da bunu seçtik. Çünkü sergiyi tanımlayan en önemli e, hususlardan bir tanesi bu. Mustafa Şerif e, ismiyle e, Libya'da sadece gönüllülük ilkesiyle, hiçbir emirle veya bir yazıyla veya bir e, talimatla değil, gönüllülük ilkesiyle e, gitmiş olduğu Libya'da e, milli mücadele yılının, e, yıllarının e, başlamasına hemen öncesindeki altyapıya muazzam bir destek veren e, bir sürece tanıklık ediyoruz burada. E, genelde bilmediğimiz e, bir tarih bu. E, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçiş tarihi e, bizi bu e, sergiyi kurarken de çok heyecanlandırdı aslında. Ve bu bizi e, tabii e, Mustafa Kemal'in e, sakallı o günkü e, sosyal yaşam içerisinde, o günkü askeri koşullar veya cephe koşulları içerisinde e, kurduğu dostlukları da aslında e, bir araya getirdiğimiz bir görselimiz.
Hı hı. Şimdi gelenek başlığı altında bu sergide e, Atatürk'le ilgili bu hususu anlatırken siz e, bazı yerlere tabii bilgi notları da iliştirmişsiniz.
Tabii.
Buradaki bilgi notunda yazan aslında bir avuç subay vatan müdafası için gönüllü olarak üniformalarını çıkarmış, kod isimleri olarak bölgeye hareket etmiştir. Bu çerçevede Enver Bey, Kuyumcu Hamdi, Mustafa Kemal Bey, gazeteci, söylemiyoruz ismini, bunu sorduk çünkü.
Doğru.
Süleyman Askeri ise, tabii Süleyman Askeri Teşkilat-ı Mahsusa'nın kurucusu olacak kolası Süleyman Askeri diye anlatalım.
Doğru.
Ee, Süleyman Askeri El-Ezher öğrencisi kisvesiyle, örtüsüyle, ne diyelim numarasıyla <laughs> e, Trablusgarp'a varmıştır.
Kisvesiyle. Doğru. E, evet.
Burada gayri nizami bir savaş, önemli istihbari faaliyetlerde bulunan vatan fedaileri çok sevdikleri üniformaları yerine bölge halkının yerel kıyafetleri. Atatürk'ün giydiği bu kıyafet kimin kıyafetidir?
Doğru. Ehram. Ehram. E, o dönem e, kendisiyle beraber bulunan aslında diğer tipoloji içerisinde e, birazcık da gizlenmesini e, sağlayan e, ve çok da kullanılan, daha sonra Hatay'da da giydiği aslında kendisine verilen e, Hatay'da da giydiği bir e, kıyafet, yerel kıyafet.
Hı hı. Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili hatıralar bununla sınırlı değil.
Tabii.
Siz atamızın e, o dönem kullandığı dürbününe de yer veriyorsunuz.
Tabii.
Çünkü muhtemeldir ki zaten istihbari faaliyetleri yürütürken orada neler oluyor diye dürbünle bakılıyor.
E tabii bu e, bir anlamda da aslında bir ileri görüş metaforu, e, bu dürbünü buraya koymuş olmamız. E, tabii sahada kullandığı, e, sahada kullandığı aslında cepheyi, e, karşıdaki cepheyi aslında düşmanı yakından görmesini tanımlayabilecek aslında uzun atımlı bir dürbün bu. E, bayağı uzun atımlı bir dürbün.
E, bunu da burada diğer objeler arasında sergileme kararı aldık tabii ki.
Evet, güzel. Bu fotoğraf makinesi Atatürk'ün değil ama dönemin fotoğraf makinesi değil mi?
Dön, dön, dönemin evet tanımlanabilen, çünkü çok iyi durumda bir fotoğraf makinesi. E, dönem gazetecilerinin aslında yine istihbari faaliyetlerde de yanlarında bulundurabilecekleri kutu fotoğraf makinalarından bir tanesi bu. Onu da beraberinde koymak istedik buraya.
Ee, şu fotoğrafı Ozan gösterirken ben e, çok hoşuma giden şu sözü de okumak istiyorum. Ee, buraya koymuşsunuz. Yolunda yürüyen bir yolcunun yalnızca ufku görmesi kafi değildir. Muhakkak ufkun ötesini de görmesi lazımdır diyor Mustafa Kemal Atatürk.
Evet, evet.
Şimdi...